Çok iyiymiş ya bu arada.
Ne?
Planör olayı. Ya güzel düşünülmüş.
İlk oyunda da vardı ya.
Var mıydı? Hiç hatırlamıyorum.
Bu kadar değildi ama.
Aşağıda orospu çocukları dolaşıyor.
Evet sen onları. Kado nereye gidiyorsun lan? Sağlı geleceksin oğlum. Sen nasıl o kadar yukarıya çıkarabildin lan planörü? Koşarak mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun?
O z- e, şey yaparken atlıyorum ya. Tekrar zıplıyorum, ondan sonra iki kere basıyorum.
Ya bir daha yer mi buldun orada zıplamalık?
Heh.
Tamam da oğlum ikimiz de aynı mesafeden atladık anasını satayım. Sen tekrardan yukarıya yükselmişsin. Aşağı inip yukarıya mı çıkartıyorsun? Ne yapıyorsun planörü?
Evet evet arada sırada öyle yapıyorum.
Söylesene gerizekalı. Ben de unuttum o olayı. Bu işte bokluk var. Bu yukarı çıkmıyor ki. Gittikçe aşağı düştüm. İş başarısız oldu. Ben tamamlamaya başlayacağım.
Oğlum sen nereye gidiyorsun lan?
Dediğin gibi olmadı yani.
Kanka tekrar zıplamalık bir yer bakıyorum bize.
Kado, Kado nasıl çıkacak amına koyayım oraya?
Hayır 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 hayır. Amına kodumun. Ne yapma? Dur yerinde. Dur. Dur sikerim beni şimdi senin de.
Ben eve gelmişim, eve gideyim ya.
Oğlum pervane gidiyor. Dur lan.
Geleyim mi?
Aldım aldım.
Zıplamalık bir yer, keskin bir yer yok. Ha buldum aslında ya, bir dakika.
Tamam biz de bekle pezevenk. Kado sen de gel lan.
Kanka zıplıyor.
Sus lan. Ha bağırıyordu da bir anda vurayım dedim.
Tam zıplıyor.
Bizi bekle okey.
Tam zıplıyor zıplıyor, köşeden zıplayacaksınız.
Ha gördüm.
Emre.
Ah.
Sırtıma atla kanka.
Benim yemek yemem lazım ya. <laughs> Hayır. Yapma. Öyle bir şey oluyor mu lan? <laughs>
<laughs> Oğlum ben vampir gibiyim amına.
Adam acıkmış, susamış.
Almanı bekleyelim mi?
Geliyorum. Bekleyeceğiz oğlum, gelsin. Alman nerede? Gelmiyor mu hala?
Abi nasıl gelmiyor mu? Geliyorum.
Gel gel.
Evden
Ama önce evin, or- evin oradaki platforma gitmem lazım benim.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Şeyle gelmek için.
Gel seri gel. Sıkıntı yok. Diyeceğim de oğlum sen çok geride kalmışsın bu oğlum. Ya sen nereden çıktın oraya?
Vallahi çıktım bir yerden kanka da. Atıyor geri ya.
Duvara tırmanıyor.
Kanka ayaklarınızı koyduğunuz bir yer kaymaya bir yerden zıplayın direkt ama zıplayan elinizde olsun.
Yapma ya. Bana yapıyorum amına. Sol tarafa çıkabilirsen çok O P. Oğlum daha düz nereye çıkacaksın? Gel soldan ya.
Ha, şuradan çıkar herhalde. Ya.
Allah kahretmesin dur. Düştüm bayağı.
Ya amına kodum o gitsi. Sen buraya nasıl çıktın? <laughs>
Gireyim. Kodumun kurt adamı ya. O çıkmadı, o muhtemelen şey yaptı lan. Sol taraftan atladı oğlum. Biz çok abartıyoruz yukarı çıkmayı.
Kanka size diyorum ki hani buraya siksen bu çıkar mı? Çıkar bir tık ya.
Ha, zıplayarak çıkıyorsun amına koyayım ya. Kanka zıpla, sürekli zıpla.
Aynısını yapıyorum. Bak şimdi neredeyim? Ta aşağıdayım.
<laughs> Kanka kanguru gibiyim amına koyayım.
Çıkabildiysen iyi lan.
Sürekli space kanka. İleri shift space. Kado geliyor lan.
Tamam da bende bir yerden sonrasını almıyor.
Kado'yu şeyde vuracağım, havada vuracağım amına.
Dene bakayım vurabileceğim mi? Vurursan sana sniper E S O diyeceğim hadi.
<laughs> Şey mi amına koyayım?
Sniper E S O. Oğlum hayatta vuramazsın amına koyayım.
Sniper Efe ne amına?
Da senin çıktığın yeri sikeyim. Ona kodumun düz duvara tırmanan örümcek bir adam mısın lan sen?
Ne oldu lan?
Çıkamıyorum.
Oğlum sürekli, sürekli <laughs> space'e bas kanka.
Ona kodum maymunları sizi ya. Adama düşmekten.
Mermi geliyor mu kanka senin yanına?
Siz oraya nereden çıktınız amına koyayım?
Ona kodumun sapıkları çıktılar bir türlü.
Ya buradan amına koyayım ben buradan atlıyorum birader amına koyayım yeter bu kadar.
Yerim ben de buradan atlayacağım, uğraşamayacağım. Yeter, şurada atlamalık bir yer varsa.
Kanka ben
Atlama lan, atlama atlama.
Çıkamıyorum oğlum, çıkamıyorum, yeter, sıkıldım.
Nasıl çıkamıyorsun? Ha, nasıl çıkamıyorsun?
Hah buradan çıktım. Buradan çıktım. Hah daha nereye çıkıyorum?
Ha? Emre bana bak, sen nasıl çıkamazsın lan?
Çıktım çıktım.
Sen nasıl çıkamazsın?
<laughs> Amına kodum dur, o ne?
<laughs> Sen kurt adam. Ananı düşüyorum lan.
Gel gel.
Oğlum Kado'yu var ya buradan okla vuracağım amına koyayım.
Nerede o pezevenk?
Dene.
Oo daha koda ta nerede amına?
<laughs> Sniper'cı Eso amına koyayım.
Lan kodumun örümcek adamı nereye gidiyorsun?
Kanka dur, zipline'im kaldı amına koyayım.
<laughs> Gerizekalı.
Ogi.
Oradan orayı vuramazsın Eso.
Ogi. Sni- artık sniper'cı Eso'yum kanka.
Tamam.
<laughs> Vurdun mu?
Hadi vur.
Hadi vur diye de.
Yok lan. Oğlum manyak mısın amına koyayım?
Dene. Vurabiliyorsan vur hadi.
P U B G mi amına koyayım burası?
on beş x lazım abi ya da otuz x. Biraz stamina yenilemem lazım kardeşim. Herif. Bir şey diyeyim mi? Ogi bence bizim gittiğimiz yoldan gitme daha Esat.
Yaratıklar çok iyi lan.
Biz çok farklı gidiyoruz amına koyayım. <laughs> Ciddiyim bak oğlum.
Kanka çok iyi zıplıyoruz lan.
Biz zıplıyoruz da amına koydum. Biz normalde buradan gitmememiz lazımdı. Bizim soldan atlayıp sağdan akmamız lazımdı.
Niye? Oğlum biz bence Ogi'den daha yükseğe çıktık ha. Ben sana söyleyeyim kanka.
Evet, koşarak daha yükseğe çıktık zaten. Diyorum ya o zipline'a bindi.
Kanka.
Gitti ileriye. De bir şey diyeyim mi?
Ananı sikeyim buradan çıkamıyoruz.
Buradan düşeceğiz gibi hissediyorum. Yok çıktım ben.
Ee, çıktık lan. Ben de çıktım kanka.
Gel gel.
Ya amına koyayım siz nereye gittiniz ya? Nasıl gittiniz? Ben çıkamıyorum oraya.
Ha biz şu an çok salak saçma bir yerdeyiz.
Oğlum düz duvar amına koyayım, çıkılmıyor buraya.
Oğlum biz de çok...
<laughs> Az önce aynı şeyi ben yaşadım kanka. Kanka atlanacak bir yer bul, zipline'la Ogi'nin yanına doğru gitmeye çalış. Biz şu an Esat'la fantezi yaşıyoruz.
Hayır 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 hayır.
Baksana Ogi nerede biz neredeyiz amına.
Ya
Kanka ben bir şey...
Ogi.
Efendim.
Ogi sen aşağıda kaldın lan.
Kanka.
Esat buraya bir ev yapmamız lazım kardeşim.
Hayda. Olur mu?
Çok iyi akar. Anasını avradını bir şey değil mi? Üf.
Oğlum çok iyi değil mi amına koyayım? Kanka harita altında amına koyayım.
Ama düşersek fena düşeriz ha. Biliyorsun değil mi?
Gerçek kanka ben direkt aktif ederim biliyorsun.
<laughs> Alt F dört amına koyayım.
<laughs>
Ee, buradan nereye yol var mı?
Nereye gideceğiz?
Bir şu düz duvara bir deneyeceğim.
Buradan çıkamayız. Yok oradan çık çıkabilir miyiz? Yok çıkamaz çıkmaz kanka.
Amına koyayım dağ komandosu musunuz? Keçi misiniz amına koyayım?
<laughs>
Nasıl tırmandınız burayı ya?
<laughs> Çok iyi yere çıktık bu arada.
<laughs>
<laughs> Sapık amına koyayım hala da gidiyor bak.
Çıkmıyor amına koyayım buraya.
Kanka ben şimdi sizden daha erken oraya varıyorum biliyor musunuz?
Ya yarrağımı var.
Amına koyayım biz bir yere varmıyoruz ki, biz yukarı çıkıyoruz.
Amına koyayım benimki komando gibi çıkamıyor ki sizin gibi amına. Yatış komando benimki ya.
Esat ne yapıyorsun lan?
Anam.
Kanka ben otuz bire başladım. <laughs>
Kardeşim ben havacıydım ya. Kayseri komandosu. Paraşütle atlıyordum falan.
Ha herhalde buradan yukarıya çıkamıyoruz amına.
<laughs>
Çıkmıyor daha fazla.
Evet, dağlardan geleceğim, sikeceğim seni, dağlardan geleceğim.
Hadi hadi.
İşte geliyorum bak. Dağları açtım geliyorum olacak. Hadi.
<laughs>
Of yoruldum amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Dağlardan geleceğim.
Space tuşu bozuldu. Sikeceğim ananızı ya.
Düştüm deme.
Hadi ya.
Kanka planörle atla artık amına koyayım sen de.
Kanka ben yine gelirim senin oraya da. Yarrağımı gelirim dur.
Kanka bu ne amına koyayım? Beyaz toz bulutu kapladı.
Allah! Gidelim.
Ee, iyi kötü yere düşmedi, sıkıntı yok.
Amına koyayım Ka- Kado'yla aynı mesafe. Kado sen geldin lan.
Aa kodu yetişti oğlum bize.
Ananı siki kanka ben top tamamen düştüm ya.
Yapma. Yapma. İyi zıplanacak bir yer bul git amına. <laughs> Zaten daha fazla yukarı çıkamıyoruz herhalde. Deniyorum da kayıp hemen düşürüyor beni aşağı.
Ne yapacağız? Buradan z- şeyle atlayacak mıyız?
Ha. Kanka bizimkisi fantezi, biz bilerek buraya kadar çıktık, bokunu çıkardık.
Falan öyle.
Oğlum burada otomatik doğma gibi bir şeyimiz var mı lan? Şimdi çok iyi yer ha. Ne diyorsunuz Kado? Var mı öyle bir şey biliyor musun?
Yok yok.
Son buradan checkpoint almak lazım değil mi?
Kayıt noktası alırsın en son oraya git doğarsın.
Burası çok iyi ya. Oğlum burası çok iyi ama bir şey değil mi?
Onun haricinde bir şey yapamazsın.
Esat en son çıktığımız yer var ya. Oğlum çok iyi ya. Haritanın bu yarısı full görünüyor.
<laughs> Emre.
Ha.
Emre sen videoda mısın?
Videodayım videodayım. <laughs> Ya yapma şunu amına koydum.
Oğlum bu ne ya?
<laughs> Seni ben amına koyayım. Bir çıksana şöyle zıplayarak bir çıksana, çıkıyor mu yukarıya kadar? Bug'lı mı acaba?
Değil mi?
Zıplayarak aynen zıplayarak bir çık.
Lan yatak yatak gibi bir şey çıktı lan. Bir tane işaret var mor rengi. Gören var mı haritayı?
Bir git bakayım. Tamam amına koydum, gidebiliyorsun, gel buraya. <laughs> Gel buraya şerefsiz.
<laughs>
<laughs> İbne seni gel buraya.
Oğlum içim bir tuhaf oluyor amına koyayım ha. Bende bir de oğlum bende yükseklik şeyi var ya.
Niye lan ne oldu amına?
Korkusu var amına koyayım.
Sakin olalım, bir şey yok ya. Yere bak amına, buraya bak. <laughs> Arkana bak.
Kanka hadi nasıl çıkıyoruz? Şuradan bir deneyek mi?
Tam çıkmıyor kanka, daha fazla olmuyor yani koşarak, siktir et.
Evet bekliyorum sizi, haberiniz olsun.
O gün oraya gidelim ya, yeter, planörü çek.
Ha, amına koyayım.
Hadi ben gidiyorum yeter.
Git ya.
Gel.
Hayır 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 hayır.
Niye lan niye?
Ya oğlum deneyek ya. Çıkarız amına koyayım.
Oğlum olmuyor olmuyor. Bak boku yeriz, lap diye aşağı düşeriz, ana avrat söverim sana, görürsün evin nikahını.
Ogi sen neredesin? Gerçi Ogi aşağı düşmüş.
Aha gideceğimiz yer orada zaten oğlum.
Aşağı uçtum oğlum, manyak mısınız amına koyayım? beş dakika sürüyor oradan buraya.
Hadi go go. Go gidek go go.
Hadi koş. Çık sen.
Bir kez double basmayı unutma. Ya da üç dört kez bas işte. Kabul edene kadar.
Kado ne yaptın?
Efe sen sniper furry değilsin ama ben sniper furry'yim. Tut.
E yarram sen yakından sıkıyorsun. Anasının amındaydı.
Lan planörüm düştü. Ananı sikeyim.
Nasıl?
Kanka dağa çıkayım dedim.
Geleyim mi?
Planör çok aşağı düştü ya.
Eso geliyor mu sana mermi?
Yok.
Hmm.
Oğlum bana yeni bir tane planör alırız değil mi lan? <laughs> Ben buna gidemem. Çok aşağıda.
Var burada, var var.
Var mı senin orada?
Var.
Oğlum çok iyi lan planör şu an.
Fazlan var mı? Emin misin?
Oğlum dağın tepesinde geziyorum. Bir düşsem öleceğim amına koyayım.
Ya da ben gidip koşarak alacağım bunu ya.
Siktir ben düştüm bile.
Tekrar çıkarım yukarıya ya.
Ölüyorum beyler.
Ya yaşanmaz.
Geleyim mi?
Dedim ben de sanki bir tık öleceğim gibi ama. Haydi hayırlısı. Sikeyim ananı. Oğlum çok kötü. <laughs> Siktir.
Kado. Geleyim mi kanka?
Beni biriniz gelin kaldırın. Ben öldüm.
Yo yo iyiyim iyiyim.
Beni biriniz kaldırın.
Ha?
Eso gel Eso.
İyiyim şu anda. Ölmedim.
Eso gel Eso gelebiliyorsan gel.
Canımı fulluyorum.
Geliyorum kanka.
Esas seni havada vurmayı deneyeceğim, tamam mı?
Oğlum sen buraya kadar gelmişsin ya Kado. Ne alıyorsun amına koyayım? Ya.
Şimdi nereye gidiyoruz? Ben anlamadım amına koyayım. Ne yapmaya çalışıyorum?
Oge'nin yanına, Oge'nin yanına. Oha oğlum beni ta nerede doğurttu ya. Oğlum yapma ya.
Neredesin?
Bir baksana doğduğum yere.
Kanka şey var orada.
He ben gidiyorum o zaman o gün yanına direkt. Size görüşürüz.
Of. Ben çok geç geleceğim, siz takılın. Beni bek.
Kuru kafa yok mu Emre?
Hı?
At şey var ya.
Kafayı siktir et. Benim an- hemen çantayı alıp bunlarla uğraşmam lazım. Yan- Yanımda on tane şey var, yabancı şey var. Şey, orospu çocuğu var. Tek pompalıyı. Lan. Benim doğduğum yere bakar mısınız? Esat benim planör senin orada mı?
Daha gideceğimiz bir yer var mı? O
Hadi.
Atla yanıma, yanıma atla yanıma.
Alsın amına koşar.
İnmeme gerek var mı yoksa gideceğimiz yol var mı?
Sen neyle geliyorsun lan? O amına kodum o hız ne?
Kanka şey var burada.
<laughs>
Ya senin ben amına koyayım ya.
Planördeyim. Rahat rahat giderim ben. Ona göre söyle.
Bana bir tane planör atabiliyor musun Esat sen?
Bakayım.
Soru işaretine mi gidiyoruz?
E işaretine gideceğiz de. Benim burada
Olmadı bin çarp bir
Tamam ben,
araba var, uğraşma diyorum.
yere ama yenilemen lazım çantanı.
ben oraya doğru gidiyorum.
Sen de bir tane daha gelsin.
Planör var bende.
Yok atamıyorum kanka.
Yok bin şimdi bin üstüne. Şöyle bin çarp bir yere buraya vur. Düşsün o elinden. Çarpınca düşüyor ya.
He, ama bende de bir tane var. İkimiz binebiliyoruz mu?
Tam fazladan çıkarabiliyor musun işte onu merak ettim. Yo çıkaramıyordun değil mi? Tamam tamam koy sende kalsın o. Şimdi çantanı yenile bakayım.
Düştü amına.
Yeni geliyor mu bir daha?
E gideyim seni planörü alayım mı?
Ben buldum burayı.
Ha?
Alayım geleyim. Seni planörü alayım geleyim.
Al al alabiliyorsan çok iyi olur.
Ama neredeyim bilmiyorum ya.
Ben geldim.
Ya.
Bakayım.
Yok yok içeri girme.
Ya siktir et, sen gel planörünü al, ben bir tane daha alırım gel. Şak şak. Gel gel.
Gene çadır ya.
Eso'da Eso'da zilesi var.
Sen bin.
Ay- aynı çadır çadır.
Manyak.
Ananı sikeyim, burada büyük hayvan var lan.
Onu geberttik ya geçen. Eso sen zaten koşabiliyorsun. Sen devam et. Ogilerin oraya git. Ben de geliyorum. Planörüm bende. Dolmalık bir yer bulursan bari hızlı geleyim yanınıza. Ogi girmeyin ha, bekleyin bizi. Şerefsiz.
E bu bir kurşun da öldü amına koyayım.
Ha bir pompalıya geberiyor.
Aa Ogi.
Ha?
Emre burada adamlar var lan. İşaret şey yakmış.
Bu ne ayak lan?
E, öldü.
What the fuck?
Okey.
Yapmadı.
Sol çaprazına doğru ilerle bak buraya. Bu,
Bir dakika.
Al niye öldü?
burada aşağıda. Bak benim olduğum yerde şu an.
Evet neyse devam, yola devam, boşver.
Aa arabada uçabiliyor mu lan? Arabayla uçabiliyorsak iyi.
Arabayı bir denesene onu.
Gel.
Alman ne?
Dene bakayım.
Yer neredeydi? Tam.
Yapabiliyor musun öyle bir şey?
Arkada işte doğru gidiyorsun. O yüzünün döndüğü yere doğru git.
Yok yapamayan.
Emre bindin mi?
Ha bindim ben, dene bakayım.
Neyse uçmuyor. Neyse normal gidelim kanka ya.
Bilmiyor mu? Götür bakalım.
Kamp yok burada.
Burada burada. Benim olduğum yerde bak şu an gidiyorum. Görüyor musun? Olduğum yer.
Dur lan dur.
Altın.
Nasıl becerdin o? Dur bekle bekle binme. Eso dur Eso. Devam et.
Bindin mi?
Aha bindim go.
Dur şu şeyi kapatayım kanka ya.
Ön tarafı sağdan git sağdan. Sağdan gitmen lazım. Sağdan lan sağdan sola gidiyor.
Niye?
Oğlum yol yok, önümüzde deniz var onun. Sağdan git, düşeceğiz aşağı. Burada bak patika, şu kahverengi sarımsı yollar var ya. Onlar yol.
Ha.
Aha sol tarafta planör çıktı. Onu da alalım.
Nerede?
Ne var orada?
Sağda ileride.
Oğlum o zaman planörle uçak direkt.
İşe yarayan bir şey var mı Oğulcan?
Tamam sen şey yap, dur bekle bekle bir bekle.
İneyim mi aşağıya? Arkanda geri zekalı. Nereye bakıyorsun oğlum?
Arkamızda oğlum planör.
Nerede lan?
Arkanda Oğulcan arkanda.
Görmüyor musun oğlum, haritada beyaz bir tane renk var ya.
Ya kardeşim şeyi aldım.
Planör o.
Uyuyor musun amına koyayım?
Ha şu T ileridekini diyorsun sen.
Aha aha.
Al şeyi aldım.
Dedim burada solda molda dedim.
İyi ben de alayım.
Yok.
Aşağıya çakıyorum.
Ya amına aşını sikeyim ya.
Yok araba böyle. Anca o dediğim gibi kahverengi yollardan gitmen gerekiyor ki düzgün rahat gidesin. Ne de zor aman kodumun arabasını sürmek.
Amına koydum çocuğu gel.
Evet bir şey olmaz. Soldan devam. Ha bak planör burada.
Geliyorlar mı?
Sen de al bunu. Ben zaten seninkisini aldım. Sen de çak bunu.
Geliyorlar mı? Gel.
Evet. Al planörü gel, al planörü gel.
Gel lan amına koyayım. Gel.
Ya ben bunların amına koyarım kanka.
Ya gel buraya oğlum, hadi hadi Ogi'lere yetişelim. Çok geç kaldık.
Evet, evet.
Aa, golf sopası buldum Oğulcan, aldın mı?
Ben gittim Eso. Bin gel. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Sonra olduğun yerde kalsın mı?
Çok fena yerde düştüm ama var ya, görmen lazım. Videodan görürsün. Tam dedim şuradan çıkayım, oradan daha da yukarıya çıkarım dedim.
Hı.
Çok O P bir yer vardı.
Kanka golf topu var mı?
Orada nasıl sikeyim şey çarptım.
Onunla olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal.
Adı nedir? Ee, planör aşağı düştü şansıma. Ogi girmediniz değil mi lan şerefsiz, bizi bekliyorsunuz inşallah. Ogi.
Ne yapıyor lan onlar?
Onun olduğun yerde kal.
Ne?
Geliyor. Olduğun yerde dur ama.
Sado az solda gitseydin ya.
Hadi oradan ayrılma.
Bir yerde kaldık.
Şey,
Hadi çarpma çarpma çarpma. Çok iyi be. Ogi sen ne yapıyorsun burada?
Açıklığa çıktın mı? Tamam gel. Alman'a doğru git, Alman'a doğru git, Alman'a doğru git, takip edeceğim.
lan yukarıda planörlü biri var.
Yukarıda mı? Yukarıda.
O kim lan? O kuş mu onlar? Ay amına koyayım.
<laughs> Senin ben amına koyayım.
<laughs> Oğlum buralar da güzelmiş lan. Ama su yok amına koyayım. Var sol sağ tarafta var da.
Aşağı yeter neyse.
Bilmiyorum lan, sonuna kadar gitseydin.
Kanka. Oğlum o daha çok iyiydi ya.
Gel.
Yani, bayağı.
Olduğun yere gelin. Düşen varsa arabayla alayım.
Gel gel. Araba varsa gel.
Sen? Tamam. Yardı zaten amına koyayım.
Pır pır dans. Arabanın amına.
Eso şarkıyı duyuyor musun?
Yo.
Harbi mi?
Bilmiyorum amına koyayım.
Gideceğin yolu sikeyim. Burası mı geleceğimiz yer?
Kanka.
Ogi.
Ne oluyor lan?
Oğlum şu C dörtleri toplayın.
Amına koydum.
Katana mı o? Bu ne lan? Aa, golf sopası.
La dur vurma amına koyayım. Sikeceğim şimdi belanı.
Ee, Ogi vurdu.
Okey.
Kapının eşiğinden çık pezevenk.
Oğlum bu çok iyiymiş lan.
Leyla.
Motor.
Eee o güzel.
Silah sıkabiliyor musun?
Sen diğerine bin.
Silah sıkabiliyor musun? Oo çok iyi. Oğlum silah mı sıkıyor?
Beyler.
O da bir çekil lan kapının eşiğinden. Ne yapıyorsun oğlum?
Çünkü senin amına koyacağım bak. Harbi diyorum sana patlayıcı ok atarım kanka, patlarsın bak. Çıldırtma beni amına koyayım.
Neyle yaptın lan onu?
İlaç milaç var oğlum bunları.
Amına koydum.
Neyi yaptı ki? O ne lan?
Ya senin ananı götünden. Ya amına koydum.
Kalk hadi kalk. Ne yaptın lan?
Abi yok. Ben bir şey söyleyeyim mi?
Kado.
Ben amına koyayım şeyi boşa basıyorum ya. Vallahi bak yiyeceği boşa basıyorum ya.
Oğlum burada bir sürü ilaç var zaten adamın.
Kanka ilaçları aldım bastım zaten hepsini. Bu beni çok yordu.
Burada bir sürü var aldı ha.
Al şu kişi.
Kado geliyor mu? Burada mısın Kado?
Alo.
Gelsin oğlum.
Ege geleceğim.
Kado senin sende motor var mı?
Ama da orada araba var, arabayla gel.
Araba yok burada. Arabayı almış.
Yok orada kapıda hemen.
Motor da mı?
Burada da bir şeyler var lan. Ananı sikeyim yine düştüm.
Gel gel.
Emre gel.
Ananı sikim ben de düştüm. Bu adam şimdi meşale yakmış ya, ne ayak ama.
Oğlum zıplayınca düşüyor lan.
Yanına git, yanına git, yanına git, yanına git.
Ne oluyor?
Oğlum siz olayı kaçırmışsınız. Burada golf topları var. Siz niye almadınız ki amına koyayım bunları?
Golf topuyla ne yapıyor o zaman?
Emre.
Golf oynayabiliyorum.
Oğlum.
Ha. Ne oğlum adam öldü işte, ne yapacağım ben bu adamı?
Oo, siz golf topu, golf şeyi almadınız değil mi? Golf sopası falan.
Golf sopasını aldım ben. Top da evde var lan bayağı.
Golf topu da var burada bak.
Aa kamera aldım. GoPro. GoPro aldım.
Merhaba arkadaşlar, ilk videoma hoş geldiniz.
Yo, bir dakika burada başka bir video var oğlum. Video izliyorum. Burada yapıyor. Elinde silah var.
Yavrum benim be. Lan buna motor verebiliyoruz mu acaba? Oğlum motordan nasıl iniyorsunuz lan kanka?
Ne ya?
Bir kere boşluğa bas.
Oğlum tutsakları vuruyorlar amına.
Çiçekli adamları vurdular lan. Atmayın şunu.
Ne oluyor lan?
Manyakları. I save your little tape. Diyor ki dikkat edin, Puftonlar eski araştırmacılardan biri mutant kola sahip çocuk timle bilen. Küp. Küpü arıyor falan diyor.
Aa, kamera buldum.
İle alakalı bir şey mi buluyoruz acaba?
Bozuk paralar neredeydi?
Vardı.
Çantada nereye diyor?
Aa, bakayım bir bende var mı?
Tamam tamam.
Ha, soldaymış. Laf aydınlık olsun ama.